Merhaba arkadaşlar. Bu videoda standart sapmanın hesap makinesiyle nasıl hesaplanabileceğini göstereceğim. Bir örneğimiz var. Bu örnek testtekinin aynısı. 11 tane veri değerimiz var. Bu 11 tane veri değerinin önce x ortalamasını buluyorum. 24.77 buluyorum. Daha sonra standart sapma formülümüz bizim xi eksi x ortalamanın karesi bölü n eksi 1 şeklinde <clears throat> olacaktır. Buradan her bir değer için işte birinci değer için 30 eksi 24.77'nin karesi artı ikinci değer için 21 eksi 24.77'nin karesi diye 11 değer için teker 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 yapmak zorundayım. Daha sonra n eksi 1 yani 11 eksi 1'e bölüyorum bu işlemi. Kökünü aldıktan sonra da standart sapmayı buluyorum. 3.79 çıkıyor. Standart sapmanın karesi de varyansa eşit olduğu için onun karesini aldığımda da 14.37 çıkıyor. Şimdi biz bu işlemi hesap makinesinde daha kolay bir şekilde yapacağız. Hesap makinemize mod tuşuna basıyoruz. Daha sonra Comp, SD ve Reg seçenekleri var. SD tek bileşene göre, yani sadece elinizde X bileşeni varsa SD'yi seçiyorsunuz. Reg ise iki bileşene göre. X ve Y bileşeni varsa Reg'i seçiyorsunuz. Bizim elimizde sadece X bileşeni, yani sadece bir veri seti olduğu için, X bileşenleri olduğu için biz SD'yi seçiyoruz. Yani 2 diyoruz. Daha sonra makinemiz verileri girmeye hazır hale gelmiş oluyor. Teker teker bütün verilerimizi giriyoruz. Birinci verimiz 30 diyoruz. M artı diyoruz. İkinci veri için 21 diyoruz. M artı diyoruz. Üçüncü veri için 17,5 diyoruz. M artı diyoruz. Böyle böyle tüm verilerimizi giriyoruz teker teker. Tüm verilerimizi girdikten sonra hesap makinemiz bütün verileri aldı ve ESC diyoruz. Makineyi normal konumuna getiriyoruz. ESC. Şimdi bütün verilerimiz hafızaya kaydedildi ve standart sapmayı arıyoruz biz. Shift 2 diyoruz. X ortalama, sigma x ve Sx değerleri çıkıyor. X ortalama bildiğimiz X ortalama. Sigma x ve Sx de ikisi de standart sapmadır. Yalnız biz Sx'i kullanacağız. Sigma x kitle standart sapması iken SD ise örnek, Sx ise örnekleme standart sapmasıdır. Bizim örneklerimizin çoğu örneklem değerleri oluyor. O yüzden 3'ü seçiyoruz biz. 3 eşittir diyoruz ve standart sapmamızı 3.79 buluyoruz. Daha sonra varyansını aradığımız için de bunu da karesini aldığımız zaman varyansımızı da 14.37 bulmuş oluyoruz. Bu şekilde standart sapmayı daha kolay bir şekilde hesaplayabiliriz.